Hepinize merhaba civcivlerim. Bugün sizlerle birlikte yeni ev turu tanıtacağım. Ee, ay pardon, yeni ev turu dedim. Bu bu arada bizim yeni taşındığımız ev. Gerçekten e, sığmamaya başladık artık. Yani geçtikçe çok çok çoğalıyoruz. Biz de bu eve kiraladık. Yani bu evi aldık. Ee, gördüğünüz gibi burada, burada e, bu şey sandalyeleri ev tasarımcısından aldım. Bu masayı da ev tasarımcısından aldım. Şu yemekler ve şu tepsi ve mükemmel olan şeyler. Hatta şunun yapımını göstereyim ben. Ee, yani yapmak isteyenler varsa görsün en azından. Şöyle göstereyim. Bir tane şöyle girelim. Neredeydi bizim o e, şeyimiz? Yemek bölümüne gireyim ben be. Bu arada uzun zamandır video çekmiyorum, özür dilerim. Çok işim oluyordu ve şimdi çekmeye zaman buldum. O yüzden sizinle beraber yani ev turu çekmeyi düşündüm. Çünkü yeni bir eve taşındık ve sizin de görmenizi istedim. O yüzden şu an bulamıyorum. Bir tane marshmallow alıyoruz. Marshmallow nerede? Yani istediğiniz marshmallow olabilir. Ben e, şuradaki marshmallow kullanacağım. Bir de şurada bir tane lan. Bir dakika, düşürdüm ben. Ha tamam. Bir dakika. Ben şuna bakayım. Aynen oradaymış. Şunu ben şu kamerayı şuraya koyayım. Koltuğa koyayım ki görün beni net. Şöyle. Ay kapıyı açmayı unuttum. Şunu arkadaşlar bakın, şu kraker var ya, bir de e, şu marshmallow. Şunu açıyoruz gördüğünüz gibi. Bakın şimdi. Bunu da açıyoruz. Şimdi bakın bunu şöyle yapıyoruz. Tadam. Neyse ben yiyeyim çünkü yeterli. Gerçekten çok lezzetli bir tadı var. Bunu denemenizi tercih ederim. Neyse daha fazla videomuzu uzatmadan geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi Allah. Gördüğünüz gibi burada e, böyle şeyimiz var. Bunları söyledim zaten nasıl aldığımı. Ha bunu bu arada bu bunu da ev tasarımcısına aldım. Buradaki komple her şeyi e, ev tasarımcısından aldım. Yani kamerayla göstereyim. Şu, şunun hepsini ev tasarımcısına aldım. Şunu, şunu aldım. Yani bilmeyenler varsa diye söylemek istedim. Şunu açayım, çok soğuk hava. Ee, şöyle bir şeyimiz var. Sonra böyle bir koltuğumuz var. Bilmiyorum, koltuğu değiştireceğim. Daha şimdi üşendim. Şöyle bir e, Şey, bunu da ev tasarımcısına aldım. Ben böyle çiçekli miçekli yaptım. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Yani bu arada e, bu eve gelip yani bana soracaksanız bence sormayın. Çünkü bu evi istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ama yani kopya çekmeyin. Sadece onu söylüyorum. Neyse böyle şöyle e, buradaki bütün çiçekleri e, ev tasarımcısından aldım. Çok güzellerdi. Hatta şunu bile ev tasarımcısından aldım. Pembeydi, çok hoşuma gitti. Ben de şöyle yere serdim. Çünkü biz e, zaten çok şey yapmıyoruz, asansör kullanmıyoruz. En azından üşümemek için ayağımıza e, koydum. Mutfak böyle. Buzdolabı neden boş derseniz üşendim. Sonra tekrardan dolduracağım. Burayı da dolduracağım ama unuttum ben doldurmayı. Neyse şunu kapatalım. Ee, şöyle bir tane daha fırınımız var. Böyle eşyalarımız var. Ee, koltukları, ay şey neydi, oturakları da şeyden aldım. Hatta şöyle şöyle olması benim çok hoşuma gitmişti. Ondan dolayı bunu da aldım. Ee, şu şeyler çok hoşuma gitmişti. Ben de aldım. Derim çok güzel. Neyse böyle e, bu ay şimdi göstereyim ben şu alayım. Şunu e, ev tasarımcısından aldım. E, şu ikisini şu koyayım. E, bir de burada böyle bir cam vardı. Ben içine bir çiçek koyacağım ama sonra şimdi koyamam. E, ay tutamıyorum. Sürekli. Neyse ben bunu söyleyeyim bari. Bakın şu tatlı maymunlu dili e, defteri de e, şeyden aldım. Ev tasarımcısından. Şu şunun içindeki bir sürü şeyi ev tasarımcısından aldım. Bu kasetleri de aynı şekilde. Bunu da aşırı beğendiğim bir bardak var. Ben de o bardağı aldım. Çok hoşuma gitmişti. Tabii ki. Buraya ne yapayım sizce? Benim aklıma gelmedi. O yüzden burayı boş bıraktım. Ee, şöyle banyo böyle. Böyle şeylerimiz var. Ben böyle tercih ettim. Şöyle de bir banyomuz var. Zaten tuvaleti nerede olduğunu biliyorsunuzdur. Şöyle bir es askı da aldım. Bir de Allah şunu da aldım. Şunu şöyle koyunca çok e, benim hoşuma gitti. Ben buraya neden çiçek yapmadım bilmiyorum ama sonra yapacağım. Neyse geçelim üst kata. Ay. Evet, üst kata geldik. Bakın bunu e, şeyin adını, adını unuttuğumun erkek kardeşi yaptı. Biz onunla beraber yaptık. Çok tatlı, çok şirindi. Bunu da ev tasarımcısından aldım.
Şöyle koyayım. Şu tabloyu isteyenler varsa söyleyeyim. Bunu da ev tasarımcısından aldım. Şu tabloları yine ev tasarımcısından aldım. Şunları da, şuradaki e, şeyleri de, A B C şeyi de, şuradaki fareyi de. Geçelim hemen e, bizim bahçemize. Şöyle bir şey yaptım. Şöyle bir şey eklemek istedim kulübe host diye. E, şöyle koyayım ben tekrardan. Çok hoşuma gitti ve çocuklar oynar diye düşündüm. İşte oyun alanı. Yani o, o pembe şeyi oraya sereceğim ama şimdi öyle dursun diye istedim. Yaz günlerinde oturmak için böyle bir şey sezlong aldım. Ee, ve bu da ev, ev tasarımcısından. Bir dakika, bir şey merak ettim ben. Bir şey oluyordu bu arada da. Aa, ben vallahi yeni fark ettim. Yuh. Altta şey ışık var. Neyse sabah yapalım biz. Şunu da kapatayım. Ee, geçelim e, içeriye. Şunları söyledim galiba ben. Evet söyledim. Ha, nani. Burası bizim e, yatak ya, şeyimiz. Buraya ben şey eklemeyi unutmuşum. Ben bir ekleyeyim. Gerçekten unutmamı ha, ya nasıl unuturum bilmiyorum. Sesi niye kısmadım ben? Ha tamam, bütün sesleri kıstım ki kendi sesimi duyun. Ee, şuradaydı. Şurada bir tane, ha şunu kullanacağım. Tamam. Neyse. Bizim tatlış e, bebeğimiz var. Ondan dolayı böyle bir şey e, aldım. Neyse. Bunu gördünüz zaten. E, bu yatağı ev tasarımcısından aldım. Bunu da bilirsiniz herhalde bunların ikisini. Bilmeyen varsa da şu çok hoşuma gitti. Hatta şu anahtarı nereden aldım? He, hatırladım. Bunu da ev tasarımcısından aldım. Şöyle koyayım. Ee, sonra burada bir e, kıyafet bölümü var iki tane. Burada da şey var. E, tablo. Böyle hoşuma giden bir tablo olduğu için bu tabloları zaten tablo bölümünden alabilirsiniz. Hop geçelim kızımın odasına. Şimdi e, kızımın odasına böyle My Melody bir şey olsun dedim. Düşündüm ve böyle olsun istedim. Böyle tablet e, var. O tableti de zaten ev tasarımcısından aldım. Almak isteyen varsa e, alabilir oradan. Şöyle de tableti e, kapatayım ben şunu. Şu tableti de ev tasarımcısından aldım. Şu telefonu da, e, şu boyaları da, şu marker e, boyalarını da aldım. Yani buradaki e, nasıl diyeyim, bir dakika, içine girdi yine. Ben bir şunu bir düzelteyim.
Her zamanki olay oldu. Bir şey olmaz. Ben zaten alışayım bunlara. Ben bir düzeltip geleyim. Evet civcivlerim. Düzelttim. Ee, burada My Melody var. My Melody yatağını da ev tasarımcısını aldım. Bu, bunu da mutfak bölümünden aldım. Şu ışıkta e, şöyle e, anlatayım ben. Şurada bir tane hani e, ağaç var ya. Oranın hemen şöyle geçelim geçelim. Neredeydi bu? Şöyle en aşağı iniyorduk. Ee, bildiğim kadarıyla ha evet buradaydı. Şuradan çıkayım. Ha. Şuradan aldım. Bunu yapınca böyle bir şey oluyor. Ee, oradan aldım. Göstermek istedim. Çünkü söylemesi biraz zor oldu. Evet. Gelelim oğlum oluşumun odasına. Şöyle açalım. Bu gardırobu e, yani şeyi dolabı e, ev tasarımcısını aldım. Bu e, yatağı da ev tasarımcısından aldım. Bunun da bir tane böyle hani çizgili çizgili bir şey var ya, oradan aldım. Şöyle açalım şunu da. E, şu canım kızımın ablasından odası bu. Böyle bir kedili te- temalı yaptım. Çünkü e, biliyorsunuz ki ablası çok seviyor kediyi. Bilmiyorsanız da öyle söylemiş olayım. Ablası kedi. Ondan dolayı kedili medili yaptım. Bazı yerlere de çiçek varsa çiçek koydum. Şöyle de bir ışık var. Bunu da e, ev tasarımcısından aldım. Şu koltuğu da, şu tableti de. Bu zaten bu mor ve e, şey mavi vardı zaten. Ben de onu seçtim. Şu e, neydi? Pen, adını unuttuğumun şeyi de aldım. Buraya da bir tane böyle bir şey koydum. İşte böyle otursun, bir şeyler falan yapsın diye düşündüm bunu. Şöyle geçelim. Yani benim videom bu kadar. Biraz kısa oldu herhalde. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Ha bu arada arkadaki ses için özür dilerim ya.